Herkese merhabalar. Gülsüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik helvası yapacağım. Hadi gelin birlikte yapalım. Öncelikle 2 yemek kaşığı tereyağımı tavama alıyorum. Üzerine 2 su bardağı irmiğini ekliyorum. Ve 3 dakika orta ateşte kavuruyorum. 3 dakikada kısık ateşte kavuruyorum. Toplamda 6 dakika kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine 1,5 su bardağı şekerini ilave ediyorum. 4 dakika daha da böyle kavuralım. Ocağı en kısık ateşe alalım. 2 su bardağı da suyumuzu ekleyelim. 1-2 dakika karıştırarak kaynatalım. Helvamız biraz akışkan olsun. Akışkan haldeyken ocağı kapatıp 10 dakika dinlendirelim. Sonra servis yapalım. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.